Herkese merhaba. Ee, bugün sizlere İzmir'deki e, UKOME kararına göre öğrenci taşıması ücretleri nasıl belirleniyor onu anlatacağım. Bunu neden anlatma ihtiyacı duyuyorum? Çünkü çok fiyatlar var ki bu karara uymadığını düşündüğüm, e, fahiş olduğunu düşündüğüm. Siz de bu basit hesaplamayı kullanarak e, çocuğunuzun okul servis ücretini bulabilir. Ona göre pazarlığınızı yapabilir. Aksi bir durum varsa da Büyükşehir Belediyesi UKOME'ye şikayet edebilirsiniz. E, bu sıfır dokuz Ağustos tarihli e, yayınlanan UKOME kararı. E, İnternette Büyükşehir Belediyesi'nde bulabilirsiniz veya UKOME iki bin yirmi üç İzmir dediğinizde aynısını e, rahatlıkla bulabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılında öğrenci taşımasında kullanılacak ücretler UKOME tarafından belirlenmiştir. Peki nasıl hesaplanır bu e, ücretler? Evinize en yakın otobüs durağından yoksa dolmuş durağından okula en yakın e, otobüs, minibüs güzergahına dikkate alınarak hesaplanıyor. Yani e, hesaplarken okul arasındaki şeyi bu hat üzerindeki e, mesafe dikkate alınıyor. Eğer okul arasında otobüs, minibüs yoksa diyor, en yakın ulaşabilir, en yakın mesafe dikkate alınacaktır diyor. Bunun için Google Maps'ten yararlanabilirsiniz. Google haritalarda e, girip evinizden en yakın otobüs durağından e, okula en yakın otobüs durağına olan mesafeyi girdiğiniz zaman, yazdığınız zaman size kilometre olarak verecektir. Ben burada birkaç tane örnek hesaplama yaptım. E, diyelim ki evden e, okula on dokuz kilometre tutuyor. on dokuz kilometrede dönüş için alacaksınız. Neden? Çünkü UKOME kararı der ki e, ücret belirlenirken mesafe olarak e, gidiş dönüşü kapsar. Ücretler gidiş dönüşü kapsar. Yani benim evim on dokuz kilometre. Ben burada işte sıfır yirmiyi alacağım. E, on beşten fazla çünkü. yirmiden az. sıfır yirmiyi alacağım. Benim e, ücretim buna göre hesaplanacak değil. Hayır. E, gidiş dönüşü kapsadığı için on dokuz on dokuz dediğinizde sıfır otuz sekiz kilometre yapıyor. sıfır kırk kilometre olan mesafe ücretini alacaksınız. Eğer çocuğunuz bir devlet okulunda okuyorsa bu sol taraftaki ücretler, eğer anaokulu veya özel okulda okuyorsa bu sağ taraftaki ücretleri dikkate alacaksınız. Diyelim ki çocuğumuz özel okulda okuyor olsun. E, mesafede otuz sekiz kilometre olsun. sıfır kırk kilometrenin ücreti aylık üç bin üç yüz on beş lira, yıllık yirmi dokuz bin sekiz yüz sekiz lira.
Eğer serviste rehber abla, rehber personel var ise bu ücrete en fazla yüzde otuz ekleniyor ki en fazla demek bu ücret eklenecek demek. Bu ücrete yüzde otuz daha ekliyorsunuz. Ee, bu ücretlere K D V dahil, tekrardan K D V eklemiyorsunuz. Bunu her ay ödeyecekseniz üç bin üç yüz on beş lira olarak dokuz ayda ödüyorsunuz. Ee, çünkü bu mesafeler hesaplanırken, günler hesaplanırken eğitim öğretim yılını yüz seksen gün üzerinden hesap yapılıyor. Bu da dokuz aya tekabül ediyor. Ee, aylık olarak üç bin üç yüz on beş lira ödeyebilirsiniz veya yıllık olarak yirmi dokuz bin sekiz yüz sekiz lira ödeyebilirsiniz. Eğer bu ücreti peşin öder iseniz yüzde onda, e, düşerek öderseniz yüzde onda oradan avantaj oluyor size. Şimdi burada bir handikap daha var, bir konu daha var. E, bazı firmalar kredi kartıyla tahsil ediyor. E, siz onu bankanızdan taksitlendirseniz bile onu taksitli farz ediyorlar. Ama günümüz enflasyonist koşullarında bu da hani ne kadar doğru ne kadar yanlış tartışılır ama UKOME kararına göre aylık ödenmesi gereken ücret bu. Yani ben böyle biliyorum en azından. Bunu, e, aksini düşünen varsa UKOME'yi arayıp, e, görüş alabilir. Ben düşüncem vade farkı uygulanamaz. Bu ücretler sabitlenmiştir. E, ama geçtiğimiz yıllarda Covid'den dolayı biliyorsunuz UKOME karar alarak bu rakamları arttırmıştı. Ancak peşin ödeyen kişiler, e, bu zamdan etkilenmedi. Peşin ödemenin de öyle bir avantajı olabilir. Yarın öbür gün, e, tekrar akaryakıt fiyatlarındaki artıştan dolayı UKOME yeni bir karar alıp bu ücretleri arttırırsa, e, siz de aradaki farkı ödemek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden peşin ödemenin öyle bir avantajı var. Peşin öderseniz ekstradan bir ödeme yapmanıza gerek yok. Çünkü zaten bütün parayı en baştan peşin ödediniz. E, ona göre önlemini aldı firma diyebiliriz. E, bir şey daha var burada. Diyelim ki bizim çocuğumuz kırk kilometreden daha uzak okula. Diyelim ki gidiş okula dönüş yirmi dört, yirmi dört, kırk sekiz kilometre. Burada da ilave ücret geliyor. Ne demek ilave ücret? sıfır kırk kilometre ücretini alıyoruz zaten. Arada ne kadar fark var? sekiz kilometre. Fazla sekiz kilometre için günlük her kilometre için on bir lira ekliyoruz. seksen sekiz lira. Bunu da yüz seksen gün söylemiştim. yüz seksen gün üzerine hesaplanır diye. Çarptığımız zaman on beş bin sekiz yüz kırk lira yapıyor. Yani eğer biz okula kırk kilometreden daha uzaksak ve servis kullanacaksak yirmi dokuz bin liranın üstüne on beş bin lira daha e, mesafe için fark koyuyoruz. Ne kadar e, yüksek, yani sekiz kilometre için, ek sekiz kilometre için olan ücreti ne kadar e, fazla olduğunu gördünüz herhalde. Bunun üstüne rehber eklediğim zaman toplam rakam elli dokuz bin liralara çıkıyor. Peşin indirimi de yine yaparsak elli üç bin liralara düşüyor. E, o yüzden mesafe hesaplaması çok önemli. E, fiyatta çok fark ediyor. Diyelim ki on dokuz, on dokuz, otuz sekiz kilometre değil de on yedi, on yedi, otuz dört kilometre. O zaman ben buraya sıfır kırk kilometre ücretini değil sıfır otuz beş kilometre olan ücreti yirmi yedi bin sekiz yüz onu yazacağım. Ödeyeceğim rakam otuz dört binden otuz iki bin beş yüz lira düşüyor. Yani mesafe hesaplaması çok önemli. Doğru yapılması çok önemli. Ee, siz de bu basit hesaplamaya göre kendi hesabınızı yapabilirsiniz. Servis firmanızla görüşebilirsiniz. Umarım anlattıklarımın faydası olmuştur. Unuttuğum bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.